Basın açıklaması yapacak olan grup lütfen mesafeye dikkat etsin.
Basın açıklaması için Çemberlitaş'a gelen arkadaşlar var Sağlık Müdürlüğü'nde, onu da bekliyoruz. Mesafe, basın mensubu arkadaşlarımız, sizden de rica ediyoruz daha bir mesafeli, diğer arkadaşlar zaten mesafede. Biliyorsunuz ülkemizde resmi rakamlara göre otuz beş bin, gerçek yüz bin insan öldü. Ölümleri durdurun demek için bugün buradayız. Ölümleri durdurmak için buradayız. Bu kabusa son vermek için buradayız. Çünkü biliyoruz ki bu Sağlık Bakanlığı, bu hükümet bizi korumayacak. Biz duruma müdahale ediyoruz ve bu ölümleri durdurana kadar mücadele edeceğiz. İstanbul Tabip Odası, İstanbul Diş Hekimleri Odası, İstanbul Eczacı Odası, İstanbul Veteriner Hekimler Odası, SES İstanbul Şubeleri, Dev Sağlık İş ve TÜMRADDER'in çağrısıyla buradayız.
Yaşamak, yaşatmak istiyoruz.
Yaşamak, yaşatmak istiyoruz. Yaşamak, yaşatmak istiyoruz. Evet değerli basın mensupları, evet değerli destek için gelen dost kurumlarımız, değerli sağlık çalışanları, biz bugün buranın biraz aşağısında İstanbul Sağlık Müdürlüğü'nde yapmak istemiştik açıklamamızı, engellendi. Niçin orada yapmak istemiştik? Çünkü Dünya Sağlık Örgütü'nün dördüncü aşamasına gelmiş vaziyette Türkiye. Dört aşamalı salgınları sınıflandırıyor ve dördüncü artık kontrolsüz bir katliama dönüşmüş vaziyette. Onun sorumlusunu göstermek için orada yapmak istedik. O engellendi ama bu sorumluluğu göstermemizi kimse engelleyemez. Bu ülkede dört yüz sağlık çalışanı, resmi rakamlara göre otuz beş bin, gerçekte yüz bin vatandaşımız öldüyse, bu İstanbul bir kez daha, bir kez daha Türkiye'nin Wuhan'ına döndüyse, bunun sorumlusu İstanbul Sağlık Müdürü'dür. Bunun sorumlusu Sağlık Bakanlığı'dır. Bunun sorumlusu o Sağlık Bakanlığı atayan A K P saray rejimidir. Ve bu sorunların peşini bırakmayacağız. Bu mücadelemize sonuna kadar devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Yaşamak, yaşatmak istiyoruz.
Yaşamak, yaşatmak istiyoruz. Yaşamak, yaşatmak istiyoruz.